Her kim Kevser suresini bir oturuşta tenha bir mahalle, yani kimsenin olmadığı, arkadaşlar Allah rızası için neden kimsenin olmadığı sebebi şu. Bak kardeşim, başladın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebter. Kimse yoksa sonuna kadar böyle gider. Ama biri gelir, selamünaleyküm. O aleykümselam. Tesbih. Bir hareketler gelir, bir trip gelir, bir nefis olur, bir kibir olur. Anladın mı mevzuyu? Kimsenin olmadığı yerde. O yüzden kafanı karıştırır, sayı karışır, riya girer. Ulan ne mübarek adam be, görüyor musun? Hiç durmadan okuyor. Bunu dedirtmememiz lazım. Kim tenha bir yerde bir oturuşta üç yüz on üç defa e, Kevser Suresi okursa Allah Celle Celaluhu onun ihtiyacı neyse diyor. O ne niyet ederse onun bütün dilekleri kabul. Ya en kısa süre be on saniye sürer. on saniye bir tanesi. on saniye çarpın ya. En fazla sana kaç saniye? Yani on beş yirmi dakika sürsün. Hani yarım saat sürsün be. Allah'tan bir şey istiyorsun yarım saatte. Zor mu?